Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Bu videomuzda Ünlüler Karması kitabımızın Çalışkan Yayınları Neon denemesinin İnkılap Tarihi sorularının çözümünü yapacağız. Eğer hazırsanız ilk sorumuz ile başlayabiliriz. Birinci sorumuzda Harp Okulu yılları ile ilgili anlattığı bu hatıralara bakılarak Mustafa Kemal ile ilgili hangileri söylenebilir diyor. Paragrafımıza bakalım. Kurmay sınıflarına geçtik. Derslerde çok iyi çalışıyordum. Bu dönemde bende ve bazı arkadaşlarımda yeni düşünceler açığa çıktı. Ülke yönetiminde ve siyasetinde bozukluklar olduğunu keşfetmeye başladık. Binlerce kişiden oluşan Harp Okulu öğrencilerine bu keşfimizi anlatma isteğine kapıldık. Okulun öğrencileri arasında e, okunmak üzere el yazısıyla hazırlanmış bir gazete kurduk. Sınıf içinde küçük bir teşkilatımız vardı. Ben yönetim kurulundaydım. Gazetenin yazılarını çoğunlukla ben yazıyordum demiş. Şimdi birinci öncüle bakalım. Öğrencilik yıllarından itibaren ülke sorunlarına karşı duyarlı olmuştur. Bakın arkadaşlar, daha e, öğrenci yaşlardan itibaren ülke siyasetiyle uğraştığına göre devlet yönetimde aksaklıklar olduğunu düşündüğü halde ve e, buna yönelik dergiler, gazeteler çıkarmaya yönelik çalışmalar yaptığına göre demek ki ülke sorunlarına karşı duyarlı bir şekilde hareket etmiştir. Bire ulaşabiliyoruz. Bir olmayanları eleyelim. İkiye bakalım. Düşüncelerini etrafla paylaşmaktan çekinmemiştir. E, çekinmediğini de söyleyebiliriz. E, gazetelerde, dergilerde bunları yayınlıyorsa ve arkadaşlarına bu düşüncelerini söyleyebiliyorsa demek ki düşüncelerini yayma konusunda da e, çekinmediğini söyleyebiliriz. Üçe bakalım. Çalışkanlığı sayesinde kısa sürede öğretmenlerin dikkatini çekmiştir. Mustafa Kemal öğretmenlerin dikkatini çekiyor, çalışkan birisidir. Ama yukarıdaki paragrafta bu durumu anlatmadığı için üçü eliyoruz. O halde ulaşabildiklerimiz bir ve iki olduğuna göre cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuza geçebiliriz şimdi de. İkinci sorumuzda ise Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenleri ve genel nedenlerini vermişler ve e, diyor ki bunlara bakarak diyor, bu tabloya bakarak diyor hangileri söylenebilir diyor. Şimdi önce özel nedenlere bakalım. Siyasi birliğini geç tamamlayan Almanya ve İtalya'nın sömürge yarışına katılması, Almanya ve Fransa arasında Alsace-Lorraine bölgesi nedeniyle rekabet yaşanması, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Balkanlara hakim olmak istemesi, Rusya'nın Panslavizm politikası doğrultusunda başkenti İstanbul olan bir Slav İmparatorluğu kurmak istemesi. Bunlar Birinci Dünya Savaşı'nın bir takım özel nedenleriydi. Şimdi genel nedenlerine baktığımızda ise sanayi inkılabı sonrasında başlayan sömürgecilik yarışını gö- görüyoruz. Fransız ihtilaliyle ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesinin azınlıkları nasıl olumsuz yönlendirdiğini görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu iki tabloya da baktığımızda hangilerine ulaşabiliriz diyor. Şimdi sırayla gidelim. Bire bakıyoruz. Devletler arasında siyasi ve ekonomik sorunlar var mıdır? E vardır. Bakın sömürgeciliği gördük, milliyetçiliği gördük. Alsace-Lorraine mesela ekonomik bir yerdir. Demek ki devletler arasında hem siyasi hem de ekonomik bir mücadele varmış. O zaman biri alıyoruz. Bir olmayanları zaten elediğimizde iki şık gitmiş oldu. İkiye bakalım.
Devletlerin kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettiği, evet kendi çıkarları doğrultusunda hareket ediyorlar ve bu şekilde zaten itilaf ve ittifak grupları oluşacak. ikiyi almamız gerekiyor. üçe bakıyoruz. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile Almanya arasında siyasi çekişmeler yaşanmaktadır. Yanlış bir bilgi arkadaşlar. Avusturya Macaristan ile Almanya aynı ırktan geliyor ve Birinci Dünya Savaşı'nda birlikte hareket edecekler. Aynı gruptalar. O yüzden üçü eliyoruz. dörde bakalım. Rusya'nın Osmanlı topraklarına göz diktiği. Bakın onu da zaten son kısımda görüyoruz. Slav İmparatorluğu kurmak istiyor ve bu imparatorluğun başkentini de İstanbul yapmak istediğine göre dörde ulaşabiliyoruz. O halde bir, iki ve dört doğru cevabımız olacak. Cevabımız D seçeneği arkadaşlar. O halde üçüncü sorumuza geçebiliriz. Üçüncü sorumuzda da Mondros Ateşkes Antlaşması ile alakalı bize bir metin verilmiş. E, ve diyor ki aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in bu sözünü gerçeğe dönüştürmek için harekete geçtiğinin göstergesidir diyor. Öncelikle bir metne bakalım. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ardından ilk olarak üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İngilizler tarafından Musul işgal edildi. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde ise İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti başkenti İstanbul'u fiilen işgal etti. Donanmaları İstanbul limanlarına demir attı. Bu arada Mustafa Kemal aynı gün Suriye cephesinden İstanbul'a dönmüştü. İstanbul limanlarında bulunan düşman donanmalarına baktı. Yanındaki yaveri Cevat Abbas'a dönerek geldikleri gibi giderler dedi. Yani arkadaşlar diyor ki geldikleri gibi gider demiş Atatürk. Ve diyor aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in bu sözünü gerçeğe dönüştürmek için harekete geçtiğinin göstergesidir? Yani Mustafa Kemal milli mücadelenin ilk adımını nasıl attı diyor. Bunun göstergesi nedir diyor. E biz zaten şunu biliyoruz. Atatürk'ün e, milli mücadele yolunda attığı ilk adımının e, Samsun'a çıkışı olduğunu biliyoruz. O zaman Atatürk'ün Samsun'a çıkışı e, bunun bir kanıtı olabilir. Şıklara baktığımızda Atatürk'ün e, Samsun'a çıkışıyla alakalı bir madde bulmamız gerekiyor. Samsun'a hangi görevle gitmişti? dokuzuncu Ordu müfettişi olarak gitmişti. Şimdi şıklarda bunu bulmamız gerekiyor. Şimdi A'da diyor ki Çanakkale cephesinde düşman çıkarma yapacağı yerleri önceden tahmin etmesi diyor. Bu Çanakkale cephesiyle alakalı bir şey. Birinci Dünya Savaşı ile alakalı, Kurtuluş Savaşı ile alakalı değil. O yüzden eliyoruz. Kafkas cephesi verilmiş. E, Kafkas cephesi de Birinci Dünya Savaşı eliyoruz. Ama C şıkkına baktığımızda dokuzuncu Ordu müfettişi göreviyle Anadolu'ya geçmesi, Türk halkını işgaller karşısında bilinçlendirmeye çalışması milli mücadelenin fitilini ateşlediğinin bir göstergesidir. Kurtuluş Savaşı ile alakalı olan seçeneğimiz de zaten C seçeneği olduğu için doğru cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, böylece üçüncü sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de dördüncü sorumuza geçebiliriz. Dördüncü sorumuzda ise Bu haberlerin yayınlanmasına göz yuman İstanbul hükümetinin temel amacı aşağıda hangisi olabilir diyor. Bakalım nasıl haberlermiş. Erzurum Kongresi'nin toplandığı yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz günü Mustafa Kemal Paşa'nın kongreyi açılış nutku henüz yayınlanmamışken İstanbul'da şu haberlerle çalkalanıyordu. İstanbul'da karışıklık çıkmıştır. Anayasaya aykırı olarak e, Anadolu'da Meclis-i Mebusan adı altında toplananlar e, yapmaktadır diyor. Toplantılar yapmaktalardır diyor. Bu toplantılar padişahın halkına ve vatanın menfaatine aykırıdır diyor. Bu hareket askeri ve milli makamlar tarafından önlenmelidir diyor. Yani milli mücadele hareketini padişaha karşı e, yanlış bir tutum olarak değerlendirmişler ve derhal bunun önüne geçilmesi gerekliliğini söylüyor. Yani İstanbul hükümeti diyor bu düşüncedeki temel amacı nedir diyor. E, temel amacı ne olacak tabii ki? Halkın milli mücadeleye verdiği desteğe engel olmak istiyor. Böyle bir şekilde bu metni yayınlayarak bir algı oluşturmak istiyor. Bu algıyla birlikte de halkı, Türk halkını arkasına almak isteyecek. Ancak Türk halkı tabii ki bu duruma göz yummayacak. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, böylece dört de bitti. beşinci sorumuza bakıyoruz şimdi de. beşinci sorumuzda ise birinci T B M M'nin üyeleri bütünüyle Türktür. Bakın Türkmüş. Bütünüyle Türkse e, bu meclisimin, meclisimizin milli olduğunu gösterir. Zaten yalnızca verilen bilgilere bakılarak diyor hangileri söylenebilir diyor. Bakın milli bir meclis olduğunu bulduk. Bu var. Devam edelim. Azınlık unsurlar e, seçime katılmadığı için daha önceki Osmanlı meclislerinde olduğu gibi karma değil, sadece Türk üyelerden oluşmuştur. Bu mecliste yüz iki serbest meslek sahibi, yüz otuz üç devlet memuru, elli iki asker, otuz iki din adamı, otuz seçimle gelen yedi aşiret reisi, dört teknik eleman, on altı sağlıkçı, iki reji görevlisi milletvekili olmak üzere toplamda üç yüz yetmiş sekiz kişi görev almış diyor. Yani geniş tabanlı ve birçok meslekten insanlar da varmış. O halde ikiye de ulaştık. Bire bakalım, olağanüstü yetkilerle donatılmıştır. Yetkilerden bahsetmiyor. Bakın birinci meclisimiz olağanüstü bir meclistir. Ama yukarıda verilen bilgilere göre olağanüstü olup olmadığını anlayamıyoruz. O halde doğru cevabımız iki ve üç, yani D seçeneği doğru cevabımız olacak. Beşinci sorumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi de geçelim altıncı sorumuza. Altıncı sorumuzda ise Mustafa Kemal'in bu sözlerine bakılarak çıkarımlarından hangileri yapılabilir diyor. Bakalım Mustafa Kemal ne demiş? Demiş ki Mustafa Kemal Sevr Anlaşması'nı büyük bir tepkiyle karşılamıştır. O bu anlaşma hakkında düşüncelerini soran bir gazeteciye şu cevabı vermiş. Sevr Anlaşması Türk milleti için öylesine uğursuz bir e, idam kararnamesidir ki onu bir dost ağzından çık, çıkmamasını dileriz diyor.
Bu konuşmamız sırasında bile Sevr Antlaşması'nı ağzıma almak istemem. Sevr Antlaşması'nı kafasından çıkarmayan milletlerle güven temeline dayanan ilişkilere girişemeyiz. Bize göre böyle bir anlaşma yoktur. Yani Atatürk burada Sevr Antlaşması'na olan tepkisini gösteriyor. Ağzıma dahi bu anlaşmayı almak istemiyorum diyor. Ve Sevr Antlaşması hayalini güden devletlerle asla arkadaş dost olamayız diyor. Ve bağımsızlık yolundaki düşüncelerini burada bir kez daha belirtmiş oluyor. Şimdi bakalım hangilerine ulaşılabilir diyor. Bakalım birinci öncülde Sevr Antlaşması'nı imzalayanların vatan haini olarak ilan edildiği diyor. Bakın vatan haini olup olmadığı yukarıda belirtilmiyor. Karşı çıkmış ama böyle bir cümleden bahsetmediği için zaten bir olanları elediğimizde doğru cevabımız C seçeneği kalacak. Yine de bakalım. Sevr Antlaşması'nı tanıyan ülkelerle T B M arasında olumlu ilişkiler kurulamayacağı. Evet, e, kurulamayacağını söylemişti zaten. üçe baktığımızda Sevr Antlaşması'nın Türklere yaşama hakkı tanımadığına, evet bize yaşam hakkı tanımıyor, çok ağır maddeler olduğunu zaten parçada belirtmişti. O yüzden altıncı sorumuzun cevabı C seçeneği olacak. Şimdi geçelim yedinci sorumuza. yedinci soruya geldiğimizde ise bize diyor ki Kuvayi Milliyecilerle ilgili verilen bu ifadelere bakılarak yüce bir dava sözüyle anlatılmak istenen durum ne olabilir diyor. Şimdi paragrafımıza bakıyoruz. Kuvayi Milliyeci deyimi ilk anlamda ulusal kurtuluş adına silahlanmış halk örgütlerine katılmayı içerir. İkinci anlamı ise ulusal kurtuluş savaşına girişen ülkücü yiğit, kendinden verici, savaşı ruh halini bekler. Kuvayi Milliyeci bir tarihsel gerilimde ulusal e, ulusa kendini adamış, ulusun kurtuluşu için kişisel hiçbir isteği olmayan yüce bir davaya başını koymuş insan örneğidir. Bakın yüce bir davaya, yani bağımsızlık için, ülkesi için e, bir davaya baş koymaktan bahsediyor. Yani yurdun işgalden kurtarılmasından bahsediyor. Yüce dava dediği şey buydu arkadaşlar. O yüzden yedinci sorumuzun cevabı A seçeneği olacak. Şimdi bir sonraki sorumuz olan sekizinci sorumuza gidiyoruz. sekizinci sorumuz biraz uzunca bir sorumuz. Evet. sekizinci sorumuzda bize bir paragraf verilmiş ve paragrafta diyor ki Kazım Karabekir'in bu uygulamalarla aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez diyor. Kazım Karabekir Paşa ana babaları Doğu cephesindeki mücadelelerde hayatını kaybeden iki bin kadar yetim Türk e, evlat edinmiştir diyor. Türk çocuklarını evlat edinmiş, yetim kalan, annesi babası ölen insanları, çocukları evlat edinmiş. Bunlar dört ile on dört yaş yaşları arasında çocuklardı. Üzerlerinde asker elbisesi olmasına ve paşanın seçtiği subayların gözetimi altında olmalarına karşın asker terbiyesi görmüyorlardı. Kazım Karabekir Paşa çocuklarda çok acıklı günleri anılarını silmek için ne gerekliyse yapmaktaydı.
Onların eğitiminde en büyük rolü müzik oynuyordu. Çocukları özellikle birer sanat ve meslek sahibi olarak olacak şekilde yetiştirmişti. Yani onları yetiştirirken aynı zamanda bir meslek edinmelerini de istiyordu. Bunlardan bazıları gayet iyi marangozluk öğrenmişlerdi. Güzel resim çizmeyi, çocukça fakat sanatkarca olmayı, oymalar yapmayı biliyorlardı. Kazım Karabekir Paşa ceza usulünü kaldırmış, bununla birlikte çocukların kişiliklerinin serbestçe gelişmesini e, önlemeyecek bir disiplin kurmuştu. Kötü hareketleri görülen çocukları karşısına alıp e, onunla tek başına konuşurdu. Paşa babanın bir kenara çekip öğüt verdiği çocuğun bir daha kötü bir şey e, yaptığı olmazdı. Bu yetimlerin eğitiminde makine kullanımının gereği ve yararı üzerinde de duruluyordu. Makinelerin yararlarını e, belirten piyesler oynanmakta, makineyi öven şiirler okutulmakta. Çocuklarda en çok göze çarpan şey dürüstlük ve doğruluk sözleriydi. Bu özellikleri öğütleriyle değil, içinde yaşadıkları çevreden, havadan almaktaylardı. Şimdi şıklara baktığımızda ise A şıkkında diyor ki savaş döneminin yaralarını sarmak istiyorlar. Evet, e, sıkıntılı bir süreç geçiriyorlar. Haliyle onların yaralarını sarmak istiyor Kazım Karabekir. B şıkkına baktığımızda çocukların Türkiye'nin gelecek günlerinde üretime katkıda bulunmasını sağlamak istiyor. O yüzden makineler ile içli dışlı olmalarını istiyor ve meslek kazanmalarını istiyor. O halde B'ye de ulaşmış olduk. C şıkkına baktığımızda savaş döneminde anne ve babasız kalan çocukların başıboş yaşamalarını önlemek istediği için zaten onları evlat ediniyor, onları koruması altına alıyor ve onlara eğitim veriyor. D seçeneğine baktığımızda ise çocuklardan ordunun geri hizmetinde yararlanmak. Bakın ordu içerisinde yararlanmak ile alakalı bir bilgi vermediği için doğru cevabımız D seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, böylece bu sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de geçelim dokuzuncu sorumuza. Dokuzuncu sorumuzda ise verilen bilgilere bakılarak Güney cephesinde işgaller karşısında Türk milletinin aşağıdakilerden hangisi doğrultusunda hareket ettiği söylenemez. Şimdi arkadaşlar parçada bize Güney cephesindeki kahramanlarımızdan bahsediyor. Kahramanlarımızın başlatmış, başlatmış olduğu mücadelelerden bahsediyor. E haliyle şimdi şöyle düşünelim. Güney cephesinde e, düşmanlar ile mücadele ediyorsak, Kuvayi Milliye ruhunu ortaya koyuyorsak, kanımızın son damlasına kadar e, mücadele ediyorsak demek ki biz kahraman bir milletiz, cesaretliyiz ve vatanımızı seviyoruzdur. Ama buradaki anlatılanlardan alçak gönüllü olduğumuzu çıkartamayız. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak. Şimdi geçelim son sorumuza. onuncu soruya geldiğimizde ise onuncu soruda bize bir harita verilmiş ve aşağıda Türk kuvvetlerin birinci İnönü Savaşı'nda Yunan güçleri ve Çerkez Ethem ile birlikleriyle karşılaştıkları bir haritanın kroküsü verilmiş. Ve diyor ki yalnızca bu kroküden yararlanılarak birinci İnönü Savaşı ile ilgili hangilerine ulaşılabilir diyor. Bakın mavi olanlar Türk ordusu, kırmızı olanlar Yunan ordusu, yeşil olanlar ise Çerkez Ethem, yani bizim Kuvayi Milliye liderimiz. Devam ediyoruz. Şimdi baktığımızda birincisine bakıyoruz. Türk ordusu hem içte hem de dış güçler ile mücadele etmiştir. E, hem Çerkez Ethem'le mücadele etmiş hem de Yunanlarla mücadele etmiş. O halde birincisine ulaşabildik. İkiye bakıyoruz şimdi de. Yunan kuvvetleri batıdan Eskişehir yönüne doğru hareket etmiş fakat geri dönmek zorunda kalmış. Bakalım Yunan birliklerine. Kırmızıyla göstermiş bakın. Gelmişler, dönmüşler. Burada da zaten gelip döndüklerini görebiliyoruz. O halde ikiye de ulaştık. Üçe bakalım. Yunan kuvvetlerinin çekilmesiyle birlikte milli mücadelenin silahlı aşaması sona ermiştir. Silahlı aşama Büyük Taarruz'dan sonra Mudanya Ateşkes Antlaşması ile birlikte sona erecek. O halde üçe ulaşamıyoruz. Ulaşabildiklerimiz bir ve iki olduğu için cevabımız C seçeneği olacak. Böylece Çalışkan Yayınları Neon denemesinin çözümlerini de yapmış olduk arkadaşlar.